Evet, merhabalar. Ee, bugün yine sizlerle birlikte Midas'a e, yatırım yapıyoruz. yedi yüz T L gibi bir bakiyemizi şu anda enpara nokta com hesabımızdan Midas'ın I B A N numarasına e, açıklama kısmını e, girerek şu anda gönderiyorum. Transfer tipini de para transferi olarak seçiyoruz. Gönderiyoruz. Şuradan Midas yazalım. Bu şekilde oluyor. Evet, şu anda Midas hesabımıza yedi yüz T L gibi bir bakiye yolladık. Gördüğünüz üzere burada Midas'ta e, girdiğimiz zaman Midas'a para aktar kısmından e, buradan bu şekilde ben Enpara kullandığım için bunu seçiyorum. Bu şekilde I B A N numarasını ve açıklama kısmını kopyaladık ve enpara nokta com üzerinden şu anda bakiyemizi gönderiyoruz arkadaşlar. Ee, şu anda bizim B B D hissemiz var. dört adet. bir adet Apple hissemiz var. Ve yaklaşık bir doksan üç Global Water hissemiz var şu anda portföyümüzde. Evet arkadaşlar, şu anda e, enpara nokta com üzerinden yedi yüz T L olan bakiyemiz Midas hesabımıza geçmiş bulunmakta. Şimdi bu bakiyemizi hızlı bir şekilde U S D T'ye yani dolara çevireceğiz. E, ben şu an tümü yapacağım bunu. Ve gördüğünüz gibi e, onayladım. Şu anda bizim Şu anda bizim e, U S D bakiyemiz otuz sekiz dolara çıktı. Buna da şu anda Apple hissemize girdik. Evet, şu an gördüğünüz gibi iki nokta otuz bir hisse Midas üzerinden hissemizi aldık. Şu anda üç nokta otuz bir Apple hissemiz var Midas üzerinde.